Herkese merhabalar arkadaşlar. Diriliş Ertuğrul senaryomuzun yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Ben bir önceki bölümde Osmanlı Devleti'ni kurduktan sonra arkadaşlar İlhanlılardan bedavadan topraklar almıştık biliyorsunuz. Çünkü İlhanlılar bize karşı bir atak falan yapmamıştı. Çünkü burada arkadaşlar Yuan Hanedanı ile savaşıyorlardı. Bu bölümümüzde biraz daha buradaki Hafsiler ve Memlükler Devleti'ni yıktıktan sonra arkadaşlar Balkanlarda üstünlük kurmaya çalışacağım ve güzel bir başlangıç olsun diye buradan diplomasından direkt olarak şekillendir Osmanlı İmparatorluğu'nda arkadaşlar kuracağım artık. Biliyorsunuz ki artık bayağı bir zaman oldu ve artık Osmanlı İmparatorluğu'nu kurmanın zamanı geldi diyorum arkadaşlar. Şimdi öncelik olarak Memlük Devleti'ni yıkmamız gerekiyor. Memlük Devleti'ni yıkmak için sınırlarımızı askerler dizeceğim ve direkt olarak arkadaşlar hiç beklemeden Memlüklere karşı bir savaş ilan edeceğim. Bir önceki bölümde İlhanlılar gerçekten çok kolay topladık. İlhanlılar yani savaşmasını bekledim. Yalnız Yuan Hanedanı'yla bayağı başı dertte olduğu için rahat bir şekilde sömürebildik arkadaşlar İlhanlıları da. Şimdi askerlerimin hepsini buraya çekeceğim. Bu arada bu serilere verdiğiniz like'lar ve yorumlar için gerçekten çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ben de sizler için serilerimi devam ettirmeye çalışıyorum bildiğiniz üzere. Şimdi askerlerim geldi gördüğünüz üzere. Şuradan hemen ekonomisine bakacağım ve nüfusuna da bakacağım. 210 binlik bir ekonomisi varken 1 milyon 87'lik ise bir nüfusu var. Benim ise 7 milyon 786 binlik bir nüfusum varken 1 milyon 340'lık bir ekonomim var arkadaşlar. Bu arada bu senaryonun linki de açıklama kısmında ve yorumlar kısmında mevcut. Oradan gidip indirip oynayabilirsiniz arkadaşlar. Öncelik olarak buradan ilk önce bir teknoloji puanımızı verelim. Daha sonrasında arkadaşlar nereden daha çok asker geliyor? O askerleri de bir toplayalım. Bugün attığım Nazi Almanya serisi arkadaşlar YouTube tarafından maalesef sarı dolar yedi. <laughs> Yani yapabileceğim hiçbir şey yok. Sürekli sarı dolar yemeye artık alıştığımız için son zamanlarda zaten kanalın gidişatı da bayağı bir değişti. Anlamıyordum, bir şekilde düşüşe geçtik. Yalnız biz yine kendimizi yeniden toparlarız diye düşünüyorum arkadaşlar. Hemen Memlük Sultanlığı sınırlarına tüm askerlerimi çekeceğim ve daha sonrasında hiç beklemeden arkadaşlar, hiç beklenmedik bir şekilde vuracağım arkadaşlar bunlara. Şimdi 22.000 hemen savaşımı bekletmeden arkadaşlar savaşımı ilan ediyorum. Hadi bakalım Memlük Sultan'la görüşmek üzere. Bir de benden askeri erişim talep etmiş. Şu an kimle savaşta? Venedik Cumhuriyeti ile savaşa girmiş. Yani <laughs> kardeşim hadi bakalım, hadi uza hadi. Buradan direkt olarak arkadaşlar 11.000'lik askerimi de şöyle dağıtacağım. Aşağıdaki 2000 askeri de şuraya dağıtıyorum. Arkadaşlar bu serinin devamı için aşağıdan videoyu beğenip henüz kanalıma abone değilseniz de kesinlikle olarak abone olmayı unutmayınız diyecektim. Bakın abone olmuyorsanız böyle oluyor, görüyor musunuz? Yani sürekli atak yiyoruz birilerinden. Şimdi şuralardan asker basacağım. Buradaki yeri görmedim bu arada. Kusura bakmayın. Burada asker olduğunu bile, burada burası memnun toprağı olduğunu bile unutmuştum abi. Yalnız beni dünyanın öbür ucuna attı. Dur oyun. Şöyle gel abi. 11.000 11.000 hemen şuraya çekelim. Daha sonrasında buradan biraz daha ordu basalım. Buradaki ordularımızı değerlendirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Gördüğünüz üzere Memlük de oradaki askerlerini toparlamayı başardı maalesef. Şuradan hemen ordu çekiyorum ve daha sonrasında arkadaşlar Konstantinopol olsun, İstanbul, yani İstanbul resmi İstanbul'a falan askerler getireceğim. Başlarım tarihine arkadaşlar ya. 1453'ü boş ver, Memlükleri şimdi yıkacağız.
Buralardan hemen askerler falan basacağım. Gördüğünüz üzere ne kadar çok askerim çıktığını görüyorsunuz arkadaşlar. Memlük Sultanlığı hem benimle savaştı hem de hala para teklif ediyor. Yani ne, manyak mısın kardeşim sen? Şuradan hemen askerleri bas. Daha sonrasında arkadaşlar bir tur geçireceğim. Maalesef bizi yıkabilirler. Yani burada bizi biraz geriye püskürtebilirler. Ama biz buraları tutarız diye düşünüyorum. Zaten diğer askerlerimiz biraz sonra gelecektir. Bakın şuradaki askerleri hemen buraya toplayacağım. Konstantinopol'de böyle bir liman var mı? Liman yok. Hemen limanda yap şuraya kardeşim. 6900 şuraya hemen askerleri çekiyorum arkadaşlar. Askerleri buradan çektikten sonra direkt olarak gidip Memnun ana vatanını hemen çıkarma yapacağım. Dediğim gibi bu arada bu senaryo bittikten sonra Komünist Türkiye seri istiyorsanız yorumlar kısmını kesinlik olarak yazmayı unutmayınız arkadaşlar. Ben de Komünist Türkiye yapmaya çalışırım. Bilginiz olsun diyorum. Şimdi buralardan askerlerimi çekeceğim. Memlük Sultanlığı'nı hızlı bir şekilde yıkmak için maalesef bize biraz daha ekonomi lazım arkadaşlar. Şuralardan tamam, bize bir şey yapamadı. Şimdi askerlerim gördüğünüz üzere geliyorlar. 36 binlik bir asker geliyor oradan. Bak aslanlar geliyor kardeşim, aslanlar görüyor musunuz? Hemen askerleri buraya çek abi. Daha sonrasında bunu şuraya bir çek. Şimdi buradaki askerlerim 130 bayağı bir asker varmış lan burada. 138 binlik bir askeri nüfus var arkadaşlar. Hemen şuraya bir denize çıkalım. Baksanıza, bakın şurada 18.650'lik bir Memlük askeri var. O Memlük askerlerini bir yok edelim. Tamam abi, güzel. Daha sonrasında arkadaşlar bak şimdi 138 binlik asker karaya denize bir insin. Daha sonrasında şuraya da bir çıkarma yapalım. Daha sonrasında buraya da abi her yere bir çıkarma yapmak istiyorum açıkçası. Şöyle hemen şuralardan askerlerimi basacağım. Memlük Sultanlığı savaşımız umarım ki kısa sürer. Ben de rahatlarım çünkü uzun sürünce biliyorsunuz fazla savaşlar yapamıyoruz Memlük Sultanlığı yüzünden. Bu arada Naz Almanya serimi izlemediyseniz arkadaşlar izlemenizi tavsiye ederim. Ben o seriye ne olursa olsun her şekilde devam edeceğim. Bilginiz olsun diyorum. 138 binlik askeri hemen şuraya bir ya da şuraya abi tam buraya bir çıkartalım. Daha sonrasında şuralardan askerler basacağım. Çünkü Memlük Sultanlığı bizi burada bayağı bir geri püskürtecek anladığım kadarıyla. Keşke 1500 yılını bekleseydik, görüyor musunuz arkadaşlar? 1500 yılını beklemediğim için şu an Memlükler beni dövüyor. 1547 hemen şuraya atacağım. Tamam. Memlük Sultanlığı bana denizden çıkarmalarını falan yapsın abi. Yalnız kardeşim bu ne haksızlık ya. 1032 asker al. Şuralardan asker alacağım abi. Şuralardan denizden çıkarma yedik. Bak Venedik'i yıktı. Sonra geldi ve benim başıma oturdu. Bak şuna baksana abi, şuna bak. Şuralardan hemen asker basıyorum arkadaşlar. Askerlerim gördüğünüz üzere buralara yerleştim. Yavaş yavaş çıkarmalarımızı başlatacağız. Balkanlar tarafında pek fazla önemsemiyorum. Çünkü oraları her şekilde havada karada kazanacağım arkadaşlar ben. Şimdi askerlerim gelsin. Memlük Sultanlığı şu an bakacağım 3183'lük askerini gördüm. Tamam abi, bir sıkıntı yok. Biz oraları alırız. Öncelik olarak arkadaşlar 47.528, 28.000 de buraya. Daha sonrasında burada biliyorsunuz 3000'lik bir askeri nüfusu vardı. Bu askeri nüfusunu hemen yok edeceğim. Aşağıdan bu senaryonun linkini eklerim arkadaşlar. Oradan gidip indirip oynayabilirsiniz bu arada. Unutmazsam tabii ki de. Şuradan hemen şuraya. Daha sonrasında bunlar da buraya.
Tamam, oraları şuraya ben tutarım ya. Güzel. 28 binlik ordu görüyorsunuz. Hemen geldi, görüyor musunuz? Bak 138 binlik de buraya çıkacak şimdi. Memlük Sultan da habire topraklarımı yağmalıyor. Ben yağmalayan insanlardan nefret ediyorum bu arada. Ben şu ana kadar hiçbir serimde yağmacılık yapmadım. Ama ona rağmen bu reisler hala yağmacılık yapıyorlar. Hemen güzel bir şekilde buralara da çıkarmamızı yaptık. Tamam. Artık oraları geçmesi imkansız. Şimdi başkentine güzel bir şekilde hemen çıkarmamalarımızı yapalım arkadaşlar. 28.000'i buraya. Zaten burada 19.000 asker kalmış. Bunları da hemen buraya çekeceğim. Bunlar buraya. Kardeşim sen buraya gel. Bu savaşı kazanacağız kısaca. Bu savaşı kısaca kazanacağız arkadaşlar. Memlük şu Venedik'in topraklarını da kurtaralım da bizi biraz sevsinler abi. Güzel. Güzel abi. Gayet güzel. Tamam. Gayet güzel abi. Gerçekten güzel bir şekilde yok etmeye başardık. Ekonomisi biliyorsunuz 200 bindi. Şu an kaç bine indi bir bakmak istiyorum. 78 bine kadar inmiş durumda arkadaşlar. Sırf şu 180-130 binlik bir ordum geldiği için sanırsam onların sayesinde ekonomiyi de tepe taslak ettik abi, görüyor musunuz? 15.000 buraya, 68.000 hemen askeri buraya atacağım. 560 da buraya atıyorum abi. 1208, 593 sen de buraya, güzel. Arkadaşlar bu savaş ben son bir kez bize karşılık verecek. Sonra bir daha hiç veremeyecek büyük ihtimal. Çünkü görüyorsunuz ki şuralardan zaten onların çok fazla askeri çıkıyor. Baksanıza nüfuslara bakın, 65.000 abi. Şimdi güzel kardeşim 14.254 sen buraya. Sen buraya. Özbekistan'dan Göktürk formlama serisi yakında gelecek kanala, bilginiz olsun arkadaşlar. Bu seriyi biliyorsunuz çerezlik olarak atıyorum. Onun dışında fazla atmıyorum genelde. Şimdi Venedik'e de topraklarını geri vermişiz bu arada. Güzel bu haber bu. Venedik'i zaten biraz sonra yıkacağım zaten. Benim 8 milyon nüfusum varken Memlük'ün 473 binden 72 bine inmiş durumda ekonomisi ve nüfusu arkadaşlar. Hemen Memlük'ü yıkacağım. Hiç beklemiyorum. Hareket puanımı çok kısıtlıyorlar ama olsun abi. Şuralardan hemen birleştir. Yuan Hanedanı ile topraklarımın hiç kesilmesini, bu arada hiç birleşmesini istemiyorum. Çünkü Yuan Hanedanı birleştiğimiz zaman bence bize tek atabilir durumda abi. Bunu da alıyorum. Memlük Sultanlığı'nın sonuna getirmiş olduk bu vaziyette. Gördüğünüz üzere arkadaşlar topraklarımız hazır bir konuma geldi. Yuan Hanedanı ile ilişkilerimizi İlhanlılar. Yuan Hanedanı... Oha. Oğlum kusura bakma kardeşim. -48'e kadar ilişkilerimiz inmiş durumda arkadaşlar. Yuan Hanedanı bana savaş ilan ederse biteceğiz bu arada. Hiçbir fikrimiz yoktu ona karşı. Şöyle hemen toprakları birleştir. Kardeşim sen buraya gel. Bu arada bu seri atıyorum. Evvelsi gün bir bakıyorum arkadaşlar 10.000 olmuş. Anlamıyorum nasıl 10.000 olabiliyor ama. Hemen askerlerimi birleştireceğim. Şöyle gel abi sen de birleştir. 28.000 sen de buraya kardeşim. Tamam. Arkadaşlar 162.000'lik orduyu hemen şuraya çekeceğim. Onun dışında başka bir şey yapmamıza gerek kalmadı diyorum. Hemen askerleri gel abi.
Evet, Memlük Sultanlığı Savaşımız 97'lik bir kısmını tamamlamışız. Gördüğünüz üzere o geri kalan kısmı da onda kalsın abi. Memlük Sultanlığı'nın topraklarını istesem tamamen alabiliyor muyum? Gayet güzel arkadaşlar. Hepsini aldım. Gayet güzel. Şimdi asimilasyonlarımız var. Bu asimilasyonları yapmamız gerekiyor maalesef. Çünkü asimilasyonlar bizi bitirebilir. Baksanız abi ne kadar çok toprak aldığımıza bakın. Şöyle bakacağım, 41 tane eyaleti asimilasyon yapmamız gerekiyor. Hemen yapalım kısa bir şekilde. 4.4 8.4. Şöyle güzel 8.4'lük bir diplomasi puanım var. Bunları veriyorum. Daha sonrasında şöyle bakacağım. Şuraya da bir bakalım abi. Güzel, gayet güzel. Şimdi asimilasyonlarımız bitti. Arkadaşlar şöyle ekonomimize ve nüfusumuza hemen bakalım. 1 milyon 481, 8 milyon 612'de nüfusumuz var. Şimdi 181 binlik bir askeri nüfusun personel sayım vardı biliyorsunuz burada. Hemen şu Hafsilerin sınırına koyacağım bu askerleri. Buraya bir çıkarma yapacağım. Direkt olarak Hafsileri bir yıkacağım ve daha sonrasında Fizan'a da aynı şekilde darbe yapacağım arkadaşlar. Şu şekilde askerleri bir dağıtalım. Aynı zamanda ikisine de savaş ilan edeceğim. Hafsiler gel abi. Fizan savaş ilan et abi. Buna da aynısını yapalım ki sıkıntı yaşamayalım arkadaşlar. Memlük Sultanlığı'nı hemen darbeyi vuracağım. Ya Memlük Sultan demişim. Hafsiler ve Fizan'a savaşımızı yapalım abi. Bana bakın buradan bir çıkarma geliyor. Şöyle hemen bir kısmını şuraya at abi askerlerin. Tamam, güzel. Şimdi bu Hafsiler bana devletime çıkarma yapan askerler devlet şeylerden sinir oluyorum. Allah belanı vermesin. Buraya mı yapacaktın çıkarmanı abi? Al. Daha sonrasında arkadaşlar şuraya biraz daha destek yollayalım ve daha sonrasında Fizan'ı direkt olarak topraklarıma katacağım. Bunları da buraya atıyorum. Gayet güzel. Gayet güzel. Şimdi Hafsiler nereden geliyor? Şöyle bakalım. 3172 bu da buradan geliyor. Güzel. Biz bir şekilde falan hiçbir şekilde toprak falan kaybetmeyeceğiz sandığım kadarıyla. 62.000 çünkü askeri <laughs> 3172'lik yeri buraya saldırıyor abi. Çok saçma bir şekilde atak yapıyor. Hadi bakalım hayırlısı. Buradan hemen askerlerimizi buraya çekeceğim ve daha sonrasında 31.000 askeri buraya, 21.000 buraya kardeşim. Askerlerimize hiç geri adım attırmayacağım. Direkt olarak ilerleteceğim bakalım. Nereye kadar ilerleyeceğiz çok merak ediyorum gerçekten. Buradan bunları birleştir. Daha sonrasında bunu da buraya koy. Bunu da buraya, güzel. Buraya kardeşim. 4948. İnşallah buraya alabiliriz. Çünkü burada nüfus kaç abi? 41.216. Gayet güzel. Evet, şimdi Hafsileri hemen gördüğünüz üzere Hafsileri de yıkmayı başardık arkadaşlar. Tamamdır. Bakın görüyor musunuz? %100. Şöyle hemen toprakları birleştir. Fizan hemen topraklara kat. Daha sonrasında Hafsilere de aynısını yapacağım. Hafsilerin artık nerede? Sanırsam adada bir devleti var. Talepleri gönder yapıyorum arkadaşlar. Hemen topraklarıma katıyorum. Videomuz 11 dakika olmuş. Buraya kadar izleyen arkadaşlara da çok çok teşekkür ediyorum. Ben de sizlerle birlikte serilerimizi güzel bir şekilde sürdürüyoruz bakalım. Hadi bakalım abi. Araştırmayı şöyle aç. Malları da aç. Yatırımları da aç. Her şeyi aç abi. Hemen turumu hızlandıracağım. 1403 yılındayız. Artık güzel bir şekilde turlarımız artarken dibimdeki Tilimsan Devleti'ni gördünüz. O hedefimiz şimdi Tilimsan olacak. Tilimsan'ı da topraklarıma katacağım ve daha sonrasında biraz daha güçlenmiş olacağım arkadaşlar. 1405 yılındayız. Tamam abi durdur.
Şöyle şurayı kapat. Yatırımları da kapat. 70 binlik günlük gelir bize yeter de artar bile bence. Şimdi arkadaşlar askerlerimiz 27 bin. Şuraya geç abi. Hepiniz geçin buraya. 55 bin. Sen de buraya geç. Şimdi askerlerimizin hepsini buraya çekeceğim. Burada daha asimilasyon yapmadık biliyorsunuz. Burada asimilasyonlar iptal olabilir. O yüzden hemen asimilasyonlarımızı yapalım. Daha sonrasında hiç beklemeden, bak hiç beklemeden savaşımı ilan ediyorum. 135 bin ekonomisi ve 724 bin nüfusu var. Bence bize karşı bir şey yapamaz. Şöyle birleştir. Tamam, orayı alamadık maalesef. Sen şuraya. Şuradaki Tunus eyaletine şuradan asker yollayacağım arkadaşlar. Tunus eyaletini korumamız lazım. 2660. Şöyle geç abi. Ya bu kadar askerime karşı kimse benim bir şey yapamaz bu arada, biliyor musunuz? Şu kadar askeri yolla. Sen de buraya kardeşim. Güzel. Hepiniz yerleşin güzel bir şekilde. Bunlardan sonra arkadaşlar şöyle yerleştikten sonra bakın. 7660. Şuradan şuraya geç. Buraları hemen alalım. Güzel, gayet güzel. Sen de buraya kardeşim. Evet. Bu savaşımız 78'lik toprağını alsam bence benim için yeter. Sürekli savaşıyoruz bakalım, hadi hayırlısı diyelim. Şimdi sınırımızda Fas devleti var. Fas devletini alabilir miyiz? İçinden bile geçeriz arkadaşlar. Şimdi bu dakikayı sabitleyip yorumlara yaz kısmına yazarsınız umarım. Beklerim arkadaşlar bu arada. Şunları şuraya topla. 11.815. Güzel, hemen yerleştir arkadaşlar. Askerleri hemen yerleştiriyorum gördüğünüz üzere. Güzel. Ve daha sonrasında Fizan büyük ihtimal bana çıkarma yapacak. Ama ben buna çıkarmaya hazırlıklı olduğumu bildiğimden dolayı hemen şurada yapmamız gereken asimilasyonlar varmış. Bunları hemen yapalım. Tamam. Daha sonrasında arkadaşlar Fas'a bir çıkarma saldırı yapacağım. Hadi bakalım, Allah izin verirse kazanacağız bu savaşta. 68.000. Kardeşim sen şöyle birleş. Sen de şuraya birleş. Bana büyük ihtimal denizden bu da çıkarma yapacak. Yani beklediğim bir şey arkadaşlar bu arada. Yani sürekli denizden çıkarma yiyoruz. Alıştığım bir şey. Şöyle hemen 30.000 askeri dağıt. Sen de kardeşim buraya. Arkadaşlar dünyanın sonunu 2 dakikada getirdim gördüğünüz üzere. Güzel. Gayet güzel. Şöyle birleştir. Sen buraya, sen buraya. Başkentte inşallah fazla asker yoktur ya. Tamam, gayet güzel. Şuraları hemen topraklarıma katacağım. Daha sonrasında arkadaşlar sen buraya, sen de buraya. Güzel bir şekilde bunları ilerletelim. Bir sıkıntı yaşamayalım. Naz almaya serisi bu arada sarı dolar yemesine rağmen serileri atacağımı söylemiştim zaten arkadaşlar. Onları hiçbir şekilde aksatmayacağım. Her gün 14.00'da videonun devamı gelecek, bilginiz olsun diyorum. Ya her şey para mı kardeşim? Başlarım böyle işe ya. Gel. Tamam, burayı da birleştir. 48, 44.601'i de buraya at abi. Tamam. Şimdi 7008'in şu kadar askerini atıyorum. Ve daha sonrasında şunu da şuraya atalım abi.
Tamamdır. Hemen barışımızı yapacağım. Fazla fazla savaşmaya gerek yok. Ben istediğim yeri toprakları aldım zaten. Evet arkadaşlar, barışımızı yaptık. Diyorum ki bakın <laughs> Osmanlı İmparatorluğu'nu bu kadar daha genişletmeye başardık arkadaşlar. Bir sonraki bölümümüzde kaldığımız yerden görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Aşağıdan videoyu beğenip henüz kanalıma abone değilseniz de kesinlikle olarak abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. 1 milyon 805'lik bir ekonomimiz varken 10 milyon 567 binlik ise bir nüfusumuz oldu gördüğünüz üzere. Bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.